Yapmadığım bir şey yapacağım. Among Us oynayacağım. İnşallah e, imposter olurum. Sesi biraz fazla. İyi olması lazım. <coughs> Ölüyorum arkadaşlar. O zaman en çok olan girelim. Şuna gireyim. Oldu galiba. Heh. Dört, dört kişiyiz, yanımda batu var. Evet, bacılar. Arkadaşlar ben niye yazamıyorum ya? Ben yazamıyorum. Allah'ım inşallah impostor olurum. Arkadaşlar ben bakmıyorum. İsteyen bakma. Ya hangi şerefsiz çıktı? Arkadaşlar ben bakmıyorum. Bakacak baksın. Hayır bakmayacak. Ya oğlum daha ne sayıyorsunuz? Aa, arkadaşlar valla ben bakmıyorum. İsterseniz siz de bakmayın. Aha. Ya üf ya. Çok dikkatli olma. Buradan mı duyayım şey yapayım. Ağzına tüküreyim. Arkadaşlar ben buradan çıkacağım, çok korktum. Aha. Ama ne oldu lan? Hiç kimse ölmemiş. Ne oldu? Oha! Oğlum az önce bu adamı gördüm ben. <coughs> Bakayım. Oğlum ben niye yazamıyorum ya? on iki diyorlar.
Dört diyen var mı? Dört diyen yok. Ben değilim. Beş dediler, dört diyen yok. Ha yürü lan. Yavna get ne demiş? Bu demiş. Bence yavna get. Yok bu da olabilir. Şunların dördünden şüpheliyim. Bu, özellikle bu bu bu. Üçünden. Hadi lan. <coughs> Bak şu. Bunu ben öldür. Aa ben. Aa he, oy verince mi çıkıyor? Oğlum hadi ya. Ben nasıl yazacağım? Bana iki kişi ya, ben gidiyorum. Hayır, çok bana niye verdiniz ya? Bir imposter kalmış. Bir imposterlı mı oynuyorduk yoksa üç mü? Ya ben burayı yaptım. Hı. Oldu. Ya bırakın lan beni. Nereye gidiyorsun? Tam şu. Hayır.
Ya arkadaş niye çıkmadı bu ya? Ya. Aa işte beş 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 yamana yavna gitmiş pardon tövbe. Mazeprize midir nedir? O o. Yüzde yüz o beni kovaladı ya, zor kaçtım. Of hadi ya hadi ya. Hadi be kardeşim yeter daha ya. Yeter be ya. Şu mazeprize midir ne boksa artık hadi ya. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz PlayStation oyunu ne? Ben yüz doksan liraya Avandut aldım. Avandut mu? Avandut mu? Onu aldım. Çok güzel bir oyun. Ben mi gideceğim? Yani bu arada bak sen çok şüpheli gözüküyorsun. Hayır git. Hoşuna şuradan birisi. Lan. Korktum ya. Arkadaşlar bu turun biteceği yok ya. Ben çıksam mı? Farklı bir tura geçeceğim ben.
Arkadaşlar bu turun biteceği yoktu. Ne oluyor lan? Al Allah. Allah'ım inşallah imposter çıkarım. Imposter. Yani o kaydedi. Ya ne ya ne? Oh, ya ananı var yani. Oh be. Di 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 di. Ya bir gitti. Bir daha gitti. Bir heh, geri geldi. Şu bir şeyleri çıkaracağım. Pet yok bende ya. Bu ne? Aa, ya on üç mü? Hadi ya. I'm ready, I'm ready ne? Ya bunlar ne yapıyorduk ya? I'm ready ne? I'm ready. Yok ya, benim rengim gayet güzel. I'm ready yazmış, biri de hello yazmış. Oğlum bak gelin şuraya ya. Bu ne? Neden nasıl çıkıyor? Kes ne lan? Ya kardeşim on iki kişiye düştü ya. Ağaç olduk. Aa, on bir oldu ya. Kardeş çıksam mı? Aa. Gidin ya. Lan. Bu ne? Bu ne? Bunu da merak ettim. Oha lan. Allah'ım inşallah imposter olurum arkadaşlar. Ben bakmıyorum. Şu an bakabilirim. Şu an bakabilirim arkadaşlar. Şans dileyin. Lütfen. Ananı. Değilim ya. Yüzde yüz.
Yine değilim ya, yeter ya. Yeter be. Valla ölürsem öleyim artık ya. Hangi yere? Oğlum bu oyun niye bu kadar hızlanmış? Bu ne? Bu niye bu kadar hızlı? <gasps> Kim öldürdü lan acaba? Ya bence şu adam öldürmüştür ya. Kahverengi. Zeniti yazıyor. Ne ne vuha vuha yazıyorsunuz ya? <coughs> İnşallah bana vermezler. Ben kaçım? Ben dördüm. Ben iki tane dört var. Altı diyor. Beş diyor. Dört beş. Bir daha beş. Dört diyor ama hangi dört? Ben de olabilirim. Şu da olabilir. I don't üç diyor. Fornifilm. Fornifilm mi? Fornifilm, fornifilm, fornifilm. Nerede fornifilm? Yok. Fornifilm yok. Fornifilm. Fornifilm imposter diyor da fornifilm nerede? Ya bu. Bence bak bu da imposter, arkadaşını savunuyor. I don't want diyor. Biri bana vermiş. Ya oğlum hiç ya hiç kimse gitmiyor ya. İki tane. Bunu yok. Ya oğlum. Bunu hiç sevmiyorum ya.
Bir yere götürüyormuş. Hayır. Hayır. Hayır kaç. Kaç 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 kaç. Oh kaç. Şu köşeye saklan. Oo, altıma ediyordum lan. Hoş lan. Böyle. Bak yüzde yüz bu arkadaşlar, ben ilk başta söylemiştim zaten. Şimdi yüzde yüz adamı öldürüp bir de report etti. Yüzde yüz bak, yüzde bir milyon. Ya biri yazmış zaten. Kardeşim ağlıyor bu. Yüzde ya şuna verin ya. Oğlum bir numara verin. Open Raka diyor bir de yani. Open Raka kim? Open Raka burada ama o da olabilir. Ama büyük ihtimalle T T T Nezi tahmini. beş numara, ben dört. Ben yine dört numarayım. Brown Spike ölmüş. Total Mil ölmüş. Holik gebereceğim ya, yeter kardeşim ya. Uf. Ya verin artık şu oyunuzu ya. Tek şu Fun film kaldı ve Pluraç Grove kaldı. Ben tek Pluraç Grove kaldı şimdi. Tek Pluraç Grove. Yes yazmış. İki kim? İki kim? İki kim? Oğlum. Ne ikisi? İki ölmemiş mi? Oha yazmış. Ya sensin Tizeyt, ne team'sin nesin ya. Sallıyor arkadaşlar bak. Bu değilse var ya. O herkes buna vermiş. Hadi yallah git. Allah'ım. Hay gitsin şu artık ya. Hoş lan. İnşallah budur. Ya hayır değilmiş adam ya. Adamın günahını aldık. Ben görev yapmak istemiyorum ya. Beni de mi alıyorlar? Kardeşim ya. Yorum da yapamıyorum. Oğlum. Ne hep burada duruyor? Arkadaşlar iki dakika ee, ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir dakika.